Merhaba sevgili dostlar. Bugün Sabahattin Ali ve Konya'yı konuşacağız. İçimizdeki şeytan, Kürt mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf, Kamyon, Değirmen, Ses gibi çok önemli roman ve öykülere imza atan Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli yazarlardan Sabahattin Ali'ye dair çok farklı bir açıdan baktık ve bakmaya devam edeceğiz. Müzik <laughs> kanalının suları Beyşehir Gölü'nden çıkarken su rengindedir. Konya Ovası'nda kan renginde. Siz buna ovanın kırmızı toprağının rengidir diyeceksiniz. Ben dedem köylü Mehmet'le kardeşinin kanlarının rengidir diyeceğim. Konya Ovası'nın muslukları mavi değil, sarıdır, sap sarıdır. Siz bunun rüzgarın kaldırdığı tozlardan böyle olduğunu söyleyeceksiniz. Ben Konya hapishanesinde yatan Zahar Mehmet'in benzinin sarılığından diyeceğim. Evet sevgili dostlar, bu cümleler Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarlarından olan Sebahattin Ali'nin Kanal isimli öyküsünden alındı. 1930'lu yılların Konya'sından bahsediyor. Konya'yı aşkla sevmiştir ve aşkla yazmıştır adeta aşk demişken Konya'da Karma Ortaokulu'nda öğretmen olarak bulunduğu yıllar yani yazarın 20'li yaşları bu genç öğretmen gönlünü narin, beyaz tenli, kumral dalgalı saçlı 15 yaşındaki Konyalı bir kıza kaptıracaktır. Sözün şiirlerin mükemmelidir. Senden başkasını seven delidir yüzün çiçeklerin en güzelidir. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Evet, bu aşkın bir meyvesidir 1932 yılında yazdığı Çocuklar gibi şiiri. Konya'da tanışıp hayatı boyunca dostluğun devam ettirdiği Pertev Naili Bortav'a yazdığı bir mektupta aşkına karşılık gördüğünü heyecan içinde anlatmıştır. Sabahattin Ali aradığı aşkı bulduğu inancıyla vakit geçirmeden Konya'da kendine yakın bulduğu insanlardan yardım isteyecektir. Aracılar Milatın ailesine konuyu açınca aile bu isteğe kesin bir dille karşı çıkacaktır. Çünkü onlara göre kızları henüz çocuktur. Bu kız isteme olayının ardından Melahat, Sebahattin Ali'ye oldukça mesafeli davranmaya başlamıştır. Konyalı bu kızın aşkına karşılık vermemesiyle genç adam bir kez daha yıkılacaktır. Ve ona olan gönül kırgınlığını ne kış ne yazı isterim, ne bir dost yüzü isterim, hafif bir sızı isterim. Ağrılar, sancılar gelir. Yanıma düşer kollarım, görünmez olur yollarım. En sevgili emellerim önüme ölü serilir. Ne bir dost, ne bir sevgili dünyadan uzak bir deli beni sarar melankoli kafamın içerisi ölür dizeleriyle dile getirecektir Sebahattin Ali melahatı olan sevgisi Konya sevgisine dönüşmüştür adeta 60 hikayesinden 13'ünde Konya'nın olması da bunu kanıtlar niteliktedir onun öykülerinde o dönem yaşanan türlü sıkıntılar, ıstıraplar, yoksulluk, sefalet ve küçük bir umut sevdasının peşinden koşan Konya'nın insanı vardır. Engin sanatçı duyarlılığından süzülüp geçen köylülerin kötü bahtı, geri kalmışlıkları, bitmeyen yoksullukları açık anlaşılır ve duru bir Türkçe ile karşımıza çıkmaktadır. Kamyon öyküsünde Konya'nın bir köyünde ailesiyle yaşayan bir delikanlının yazın bitmesiyle birlikte köy işlerinin azalması, aileye yük olmamak ve biraz da para kazanmak umuduyla İzmir'e gitmek istemesi vardır. Sebahattin Ali bir şaka ve kafa kağıdı öykülerinde Konya hapishanesinde şahit olduğu olayları yine ısıtmak için öyküsünde 8 yaşındaki çocuğuyla Araplar Mahallesi'nde oturan genç bir kadının temizlik ve çamaşır yıkama işlerinden kazandığı parayla geçinebilmelerini ve o yaşadıkları güçlükleri anlatmaktadır. Bir tarafta ölmüş bir adam, öbür tarafta belki de hiç önemsenmeyecek bir çaydanlık üzerinden insanlık manzaralarını çizdiği hapishane öykülerindendir. Çaydanlık öyküsü de Çaydanlık öyküsünün bir yerinde hikaye kahramanı Süleyman Efendi doktorun uyarısına ''Bu rüzgar adama dokunmaz. Sizin bildiğiniz gibi değil. Bu rüzgar Takkale Dağ'dan geliyor. insana şifa getirir.'' diyerek Konya yöresine ait gedavet rüzgarına atıfta bulunmaktadır. Evet sevgili dostlar Arap Hayri öyküsünde ise ayakkabı boyacılığı ve sahnede perdecilik yapan Hayri'nin kumpanya sırasında adalet isimli genç bir kadına aşık olması ekseninde Beyşehir, Beyşehir Kölü, Seydişehir ve Meram bağlarından bahsedilmektedir. Onun kaleminden çıkan Konya'ya dair öyküler içinizi sıcacık sararken bir yandan da garip bir hüzün kaplar yüreğinizi. Evet sevgili dostlar şimdi gelelim Leylim Ley Türküsü'ne. Zülfü Livaneli ses öyküsünü okuyor ve bu e, öyküyü okurken aralarda yer alan türkünün sözlerinden etkileniyor ve bu türküyü besteliyor. Leylim Ley Zülfü Livaneli'nin 1975 tarihli Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz albümünde yer alır. Eseri İbrahim Tatlıses, Edibak Bayram, Zerrin Özer, Lemansam. Zara, Özdemir Erdoğan gibi birçok ünlü sanatçı da seslendirmiştir. Evet şimdi gelelim bu türkünün Konya ile ilgisine. Öykü şöyle başlar. Bizi Beyşehir'den Konya'ya götüren kamyon Barsak Deresi dedikleri bir boğazda sakatlandı. Şoför ve muavini motor kapaklarını açtılar. Oturdukları minderi kaldırıp onun altından çıkardıkları bir sürü alet ve edevatı ortaya döktüler. Evet öykü böyle başlıyor sevgili dostlar. Öykünün ve Leylim Ley türküsünün Konya ile ilgili olduğu yer de aslında tam olarak burasıdır. Yani Barsak Deresi. Beyşehir, Konya yolunun arasında Barsak Deresi Konya'ya yaklaşık 55 kilometre mesafede bir yer. Barsak Deresi aslında biraz tartışmalı olsa da Türk tarihi açısından son derece önemli olan 1176 tarihinde gerçekleşen Miryakefalon Savaşı'nın yapıldığı e, mekandır da aynı zamanda. Böyle bir bilgiyi de araya sıkıştırıvereyim istedim. İşte tam burası yani Barsak Deresi öykünün ana mekanını oluşturmaktadır. Yolun kenarında çalışan, yol işçisi 22 yaşında güzel de saz çalan bir köy delikanlısı Ali'nin gür ve tatlı sesidir aslında öyküye adını veren. Evet öykü ses öyküsü. Saz eşliğinde yüreklere işleyen sesiyle Ali Döndüm daldan kopan kuru yaprağa Seher yeli dağıt beni kır beni Götür tozlarımı buradan uzağa Yarin çıplak ayaklarına sür beni. Ayın şavku vurur sazım üstüne, söz söyleyen yoktur sözüm üstüne. Gel ey hilal kaşlım dizim üstüne, ay bir yandan, sen bir yandan sar beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley demektedir. Evet sevgili dostlar, bu videodaki konuğumuz Sabahattin Ali ve Konya'ydı. Bir başka videoda bir başka sanatçıda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın efendim.